Dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de bazen istenmeyen olaylar yaşanabiliyor ve bu da vatandaşın kendini güvende hissetmemesine sebep oluyor. Ancak geçtiğimiz yıl yapılan araştırmaya göre Bursa dünyanın en güvenli yirmi yedinci şehri seçildi. Biz de bugün Bursalılara sizce Bursa güvenli bir şehir mi? Kendinizi Bursa'da güvende hissediyor musunuz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Şimdi söz Bursalılarda. Bursa güvenli bir şehir mi? Yani kendinizi burada güvende hissediyor musunuz?
Evet.
Pek sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Yok, Allah'ın izniyle hiç yaşamıyoruz.
Yabancıyım ben burada ama e, gördüğüm kadarıyla gayet güvenli bir şehir.
Yani sıkıntı yaşamadım.
Yok, hiçbir sıkıntı yaşamadım, problemim olmadı.
Erzincan'dan evlilik nedeniyle geldim. Çok güzel bir yer, çok beğendim yani.
Yani bir sorun yaşadınız mı güvenlik bakımından?
Yok, gayet de güzel.
Oraya
Yani gayet iyi. Şehir merkezinde bir problem yok. Erzincan'da zaten çok güvenilir bir yer.
Burası da iyi.
Burası da iyi.
Güvenli şehir, güzel şehir. Bizim için bir sıkıntı yok.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Hem de yüzde yüz. Kesinlikle. Eski Bursa'da öğrencisi olarak buradan, ben Yalova'dan geliyorum.
Gayet güvenli bir şehir diyorsunuz.
Çok güzel bir şehir. Hem de hem güvenli hem de güzel bir şehir.
Dünyanın her yerinde suç var. Bursa'da da var ama yani herkes güvende.
Burada kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Çoğu zaman evet.
Bir sıkıntı yok asayiş konusunda.
Yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, güvenli bence.
Yani asayiş bakımından bir sorun yaşamıyorsunuz.
Aa, asla hayır. Vallahi bütün gün polisler burada geziyor. Ondan sonra zabıta ekiplerimiz burada geziyor. Gayet de güvende hissediyorum ben kendimi mesela.
Evet, kesinlikle.
Güvenli. Yok.
Ekipler iyi çalışıyor yani.
Gayet güzel çalışıyorlar.
Güvenlidir.
Bir sıkıntı yaşanmıyor mu yani?
Yaşanır ama başka şehirlere göre iyidir.
Güvenlidir.
Güvenli buluyorsunuz.
Evet.
Ben burada doğdum, büyüdüm. Güvenliyiz tabii. Çok güvenliyiz. Ben memnunum. Bu şehirde doğmaktan ve yaşamaktan da çok memnunum.
Asayiş iyi çalışıyor Bursa'da yani.
Çalışıyor tabii.
Yani ben güvende hissediyorum kendimi, evet. Yani benim gördüğüm kadarıyla yok, benim gözlemlediğim kadarıyla.
Güvenli. Tabii bu arada yabancılar çok geldi. Biraz ondan sakatlık var yani.
Ama sıkıntı yaşıyor musunuz yani?
Yaşamıyoruz, yok. Genel olarak yaşamıyoruz.
Yani güvenli bence.
Güvenli.
Ee, güvenlidir herhalde.
Bir sorun yaşamıyorsunuz siz, öyle mi?
Hayır.
Diğer şehirlere karşı güvenli.
Bir sorun yaşamıyorsunuz.
Pek sorun yok.
Rahatsınız yani burada.
Çok şükür rahat.
Kendinizi burada güvende hissediyor musunuz?
Evet, Bursa çok güvenli bir şehir. on altı senedir burada yaşıyorum ben. Gayet güvenli.
Evet, güvenli.
Bence güvenli şehir.
Yani siz bir sıkıntı yaşıyor musunuz sokaklarda?
Yok, yaşamıyorum ben.
Kesinlikle çok e, sıkıntısız bir şehir. Çünkü çok e, elit insanlar bulunuyor.
Herhangi bir problem yok. Ben İstanbul'dan gelip gidiyorum sürekli. İş gereği buradayım. Ama e, hiç problem yaşamadım burada.
İstanbul'a göre çok daha güvenli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bence güvenli.
Yani siz bir sıkıntı yaşamıyorsunuz güvenlik konusunda.
Yani yaşamıyorum.
Bursa'da hissediyorum. Yani kırk yedi senedir Bursa'da yaşıyorum. Ee, Bursa'dan daha güzel güvenli yer kendime bulamadım.
Gayet güvenli bir şehir.
Gayet güvenli. Yani devletimize zeval vermesin.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Yani emniyetimize, jandarmamıza güveniyoruz. Ee, Karacabey Boğazı'nda yaşıyoruz.
Hı hı.
Orada da jandarma güvenliğimizi sağlıyor.
Mahalleden mahalleye değişiyor diyebilirim.
Bence hissediyorum.
Rahatsınız. Sokaklarda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Yani benim başıma bir şey gelmedi. Yani ben rahatım.
Yaşadığın yere göre değişiyor.